Verdi, sonra da albüm olarak yayınlandı. Bana verilen listede Aşık Veysel yoktu. Yani bugüne kadar yayınlananlar içinde Türk büyükleri listesinde Aşık Veysel yoktu. Ben Aşık Veysel'i Yazı İşleri'ne teklif ettim. Onlar kabul ettiler ve Aşık Veysel öylece bir yayın olarak, ikincisi bir de Cumhuriyete Kanat Gerenler TRT 2'de yayınlanıyordu.
Evet, evet, hatırlıyorum.
Hatırlarsınız onu. Ona da teklif ettim. Onlar da kabul ettiler. O programı da benim oğlumun bürosunda Ahmet'i de çağırdık, oğlunu. Sivas'tan geldi. Torunları, çocukları hepimiz bir arada topladık. O programı da orada çektik. Cumhuriyete Kanat Gerenler programı adı Aşık Veysel böylece girdi. Yani ne kadar bir şeyler ekleyebilirsek bize kalanı, Aşık Veysel her şeye layık.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.